Her çocuğun bir hayali vardır ve her yetişkinin de bir çocukluk hayali vardır. Benim de çocukluk hayalim bu. Yani çocuk makyaj malzemesi. Her zaman annemden bunu istemiştim ve annem her zaman beni görmezden gelmişti. Şimdi artık bir yetişkin oldum. yirmi dört yaşında bir yetişkinim. Ne kadar öyle gözükmesem de ve bugün sizlerle bunu açacağız ve buna çok güzel tatlış bir makyaj yapacağız. Açıyorum o zaman. <laughs> Tamam. <clears throat> Şimdi diyeceksiniz ki bu video nereden aklına geldi? yirmi liraya aldım makyaj çantasını. Denediğimde çok beğendiniz. Dedim ki ben bunun o zaman daha büyüğünü alayım. Onu daha çok beğeniriz dedim ve AliExpress'ten bunu satın aldım. Yaklaşık bir ay boyunca bekledim ve çok heyecanlıyım. O yüzden hemen açalım. Beraber inceleyelim bakalım içinden ne çıkacak. Nasıl açılıyor? Böyle açılmadı herhalde. AliExpress'ten aldığımızı <laughs> belli etmemiz lazımdı. Ay. Bu arada arkadaşlar makyajı yaparken de size efsanevi trajikomik çocukluk anılarımdan bahsedeceğim. Vay. Kawaii. İnşallah kırılmamıştır ya. Oğlum çok güzelmiş ya. Bunu bana küçükken birisi satın alsaydı muhtemelen ağlardım.
Allah seni kahretmesin. Ah.
Ama çok güzel değil mi? Oğlum çok güzelmiş ya. La bu nasıl çıkıyor? Ben bunu tırnağıma takabilir miyim ki? Kıskaçlı küpe yapmışlar. Kulağı delik olmayan çocuklar varsa diye. Ay <laughs> korktum. Anam çok tatlı oldu lan. Nasıl oldu mu? Burada da bir tane bilekliktir herhalde. Bak. Ama alakasızlığı peki. <laughs> Bak burada da ojeleri var. Aa burada bir şeyler var. Aa. Fırçalar çıktı bir sürü. Benim hiç makyaj malzemesi getirmeme gerek yokmuş. Bunları kullanırız. Ah! <laughs> Şey gibi, anime kızı gibi oldu. <laughs> Ya çok tatlı ya. Ya niye bana küçükken almadınız bunları ya? Şu an çok kalbim kırıldı. Şu ojeyi bir deneyebilir miyim? Arkadaşlar şimdi size bir şey anlatacağım. Çok dramatik bir hikaye anlatacağım bu ojeyi sürerken. Tırnaktan suyla çıkıyor galiba. Öyle biliyorum ben bunları. Yani çocuklar için yapılan ojeler bu şekilde diye biliyorum. Ben küçükken bir tane Barbie satın almak istiyordum, tamam mı? Okula giderken benim yolumun üstünde bir tane sadece Barbie satan oyuncakçı vardı, tamam mı? Her gün oradan onu görüyordum ve her gün onu istiyordum. Sonra ben babamdan, babamın cebinden para çalmaya başladım. Her gün bir lira bir lira çalıyorum. Sürekli çalıyorum ve Barbie o zaman yirmi lira olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. yirmi gün boyunca ben aralıksız babamın cebinden para çaldım. Ve hani bir gün şöyle oldu, çok fazla bozukluk vardı cebinde. Dedim ki biraz fazla alırsam fark etmez dedim. Böyle oradaki paranın dörtte üçünü aldım. <laughs> Sonra babam geldi dedi ki kızım dedi paraları sen mi alıyorsun dedi. Görmüş herhalde. Dedim hayır. <laughs> Tabii ki. Babam dedi ki ya kızım böyle yapma, ben sana alırım Barbie. İstediğin Barbie olsun bilmem ne. Bana böyle yarım saat şiir okudu. Kızım neden böyle yapıyorsun şiirini okudu. Elimdeki tüm parayı aldı. Sonra beni markete götürdü.
Marketteki ucuz bez bebekimsi çirkin bebekler oluyor ya böyle. Sıktın mı böyle büzüşüyor iğrenç çirkin bebekler. Bana onlardan aldı ve bak dedi kızım ben sen ne istersen yaparım. <laughs> Ayağına yattı ve istediğim şeyi satın almadı. O günden beri kimseden hiçbir şey istemiyorum. <laughs> Her şeyimi kendim almaya çalışıyorum. Bu da böyle bir babama yakalanma anım. Aynı şekilde anneme de yakalanmıştım bir kere. Ama annem bu kadar güzel tepki vermemişti. Onu da daha sonra anlatırım. Bu kuruyor mu ya? Bu ne? Gitti ki bu. Biraz pek çocuklara uygun bir renk olduğunu düşünmüyorum bunun. Pek güzel değil. Ama bu biraz tatlı evet. Bu pembe olan biraz tatlı. Şimdi benim altında kalıcı oje var ama pembe olanı kullanırdım mesela. Çocuk olsaydım pembe olanı kullanırdım. Ama kırmızı olanı da kullanacak çocuklar vardır. Şimdi biz bunun biraz kurumasını bekleyelim. Siz de o sırada bana abone olup beğenip yorum atın. Biraz garip bir yapısı var yani. Yani bak soyuluyor. Normal oje gibi değil. Çok hızlı bir şekilde çıktı. Çocuklar için yapıldığından suyla hemen çıkabilecek ya da kolaylıkla çıkabilecek, tırnağa böyle direkt yapışmayacak bir şekilde yapmışlar yani. Çocuğunuza mesela kendi ojelerinize sürmektense bunu sürmeniz daha böyle onun için iyi olur gibi. Ben bunu beğendim ya, güzel. Elime suyla ve sabunla yıkadım. Hemen çıktı tırnaklarımdan. Çok hızlı bir şekilde çıktı yani. Vıcık diye aktı gitti. Anlamadım yani nasıl çıktığını bile anlamadım. Güvenilir bence. Ten makyajımı mı yapayım? <laughs> Şurada bir ten makyajı var gibi gördüm çünkü. Sadece üzerine make-up yazıyor. Ne oldu asla bilmiyorum. Bunun şöyle minnak bir pudramsı şeyi var böyle. Pıt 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 yapıp galiba. Gelmedi. <laughs> Gelmedi. İyice yapayım. Aa geldi. Deneyeyim mi bir suratıma? Çok beyaz gelecekmiş gibi geldi. Hmm, tam rengim oldu. Ben de tam bu renkteyim. Aynı, aynı bu renkte olduğum için bana tam uyduğunu düşünüyorum. Asla çok beyaz olmadı. Çok mükemmel durdu. Bu kadar güzel durabilirdi. Biraz daha toz bir ürün yapsaymışsınız keşke. Ama neyse çok güzel. Hala çok güzel. Yani bir çocuk bence bunu yaparken çok mutlu olur yani. Yani çocuk ben olsaydım mesela, şu an çocukluğumda olsaydım muhtemelen sabah akşam böyle böyle dolanırdım. Hı hı, en sevdiğim. Çok güzel olmuş. Bu arada ben bir makyaj konsepti belirledim. Barbie. Barbie'nin o pembe beyaz gözü var ya, onu yapmaya çalışacağız. Buraya da onu yapabileceğim birkaç şey var. Pembelerim var, beyaz pırıltım var, her şeyim var. Yaparım. Ama güzel olur mu bilmiyorum ama yaparım. Bak bir şey söyleyeceğim. Burada da şey varmış. <laughs> Bununla da yapayım mı? <laughs> Oğlum çok sinir bozucu. Ama insanı çok mutlu ediyor yapmak. Gerçekten oyun gibi şu an. Şu an oyun oynuyormuş gibi hissediyorum. Hiçbir şey olmuyor muhtemelen <laughs> şu an. Yine de çok mutlu ediyor yani. Şimdi bak böyle de bir şey var. Bu da muhtemelen allığı onun ama sabun kokuyor. Bunda da sabun kokuyordu. Ama bu buram buram sabun kokuyor. Bak kokla.
Bayağı sabun kokuyor.
Sabun kokuyor yani.
<laughs> Çocuklar, küçük çocuklar böyle yapıyor. Ay çok ya, şu an çok mutluyum ya. Bir gün arkadaşlar abimle dondurma alacağız, tamam mı? Annem de o zamanlar bize hiç para vermiyor. Mesela para istiyoruz, yok diyor ama aslında var yani, biliyoruz. Annemin böyle parasını sakladığı bir yer var böyle. Abim dedi ki Merve dedi sen git al, ben de kapıda gözcülük yapayım. La Casa de Papel. <laughs> Ben dedim ki tamam. Dedi ki sen içeri gir. Beni içeri soktu. Ben böyle tintin gidiyorum böyle sessiz bir şekilde. Annem de şey salonda uyuyor. Annemin yatak odasına giriyoruz biz. Kapıları açtım. Oraya annemin sandalyesini koydum. Yukarıda rafta, rafın üstünde duruyor böyle paralar. Bir tane kavanoz var, kavanozun içinde. Tam aldım kavanozun içine elimi soktum şöyle aldım oradan. Aşağıya inerken abim aa anne <laughs> diye bağırmaya başladı. Sonra ben sandalyeden düş, kapıyı bir hışınla kapatmaya çalış. O kapının da hemen duvarla arasında şu kadarcık bir mesafe var. O kadarcık mesafeye böyle sıkış sıkış girdim. Şu şekilde bekliyorum. Bulunsam, annem beni orada bulsa laps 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 öldürür yani. Neyse gerçekten de annem beni buldu. Annem içeri girdi. <laughs> Beni oradan ya böyle o kadar korkunç ki arkadaşlar, böyle korku oyunları olur ya <laughs> böyle. Sen böyle bir yerde saklanırsın ve işte seni C E diye bulur böyle oyundaki karakter. Aynen. Beni buldu oradan çıkarttı. Bir tane şlak diye bir vurdu. Ben böyle zaten üç kilo bir şeyim <laughs> tamam mı? bir metre bile yok boyum. üç kilo bir şeyim. Bir çaktı bana. Ben böyle top gibi böyle şöyle dönerek <laughs> böyle ağladım falan işte. Annem de parayı aldı. Bu da böyle bir hikaye. Sonra kendisi bize akşam dondurma aldı. <laughs> O bir şey çok tatlı olmadı mı? Hmm. <laughs> Bu fırça çok iyiydi. Hiç de fena değil yani. Oldu. Evet. Şimdi ben bir şeye bakmam lazım. Çok önemli bir şeye bakmam lazım. Barbie'nin suratına bakacağım. Ya Barbie'nin suratında böyle allık yokmuş ki pembe. Onun suratındaki allık pembesi şöyle bir pembe. Hah bak, Barbie'nin pembesi böyle bir pembe. Burada bir tane pembiş var. O pembişi alıyorum. Tamam. İyice dayak yedim artık. Artık gerçekten dayak yedim. Böyle yanağıma bir tane şlak ama daha iyi. Tamam. Neyse. Güzel oldu ya. Ay bir sürü şeyim var burada. Hangisini kullansam ki? En çok merak ettiğim şeylerden bir tanesi de şu farlardan ziyade. Farların güzel çıkacağına eminim. Çünkü nedense bana çok büyük bir şey verdi farlar. Bir tanesini deneyeyim mi farların? Şöyle bir pembem var. Bak şimdi. Oh my god. Wow. Ne kadar güzel bir pembe verdi ya. İnanılmaz bir pembe verdi. O kadar pembeyim ki şu an dağlar taşlar yerinden oynadı ya. Bir saniye. Wow. Allah'ım sen bana <laughs> sabır ver. Bir hepsini deneyebilir miyim ya? Hepsini bir denemek istiyorum. Şunu alalım. Wow.
Oğlum bu böyle güzel duruyor. Benim gözüme niye geçmedi bunlar? Şöyle aa, yeşil fos. Ya bunlar sabun mu ya? Sabundan mı yaptınız bunu ya? Neyle yaptınız? Bak burada ne kadar güzel gözüküyor. Kardeşim benim gözüme niye çıkmıyorsun sen? Alo, alo bir saniye. Sonunda ya ne yapmam lazım? Seni böyle kanırtmam mı lazım yani gözüme gelmen için? Ya ben harbi küçük çocuklar gibi oldum. Bunun ne çirkin bir makyaj oldu ya. Dur neyse toparlayacağım, merak etmeyin. Trust the process arkadaşlar. Bunu gözüme sürerken aklıma bir hikaye geldi, onu anlatayım mı? Benim ablam küçükken çok fazla sürme sürüyordu. Sürmenin moda olduğu bir dönem vardı daha doğrusu. Siyah sürme. Böyle gözünün arasını şey yapıyorsun, pişik çekiyorsun. Gözün kapkara oluyor. Emoların sürdüğü var ya. iki binli yılların modası yani. Göze sürme çekmek aşırı havalı gösteriyordu yani. Ben de ablamı aşırı havalı buluyordum ve bana izin vermiyordu gözüme sürmeme. Asla izin vermiyordu. Ve ablam çok güzel resim çizer. Ben de ablamın çizdiği kızların, yani çizimlerinin üzerine ablamın sürmesini sürdüm. Bir gürledi. Ya ben niye sürekli dayak yiyorum ya? Bu hayat bu şekilde, hayatı böyle böyle öğrendik <laughs> arkadaşlar. Bazı şeyleri yapmaman gerektiğini böyle böyle öğreniyorsun. Gerçekten şu an üç yaşında bir çocuk gibiyim. Hatta üç yaşında bir çocuk benden daha güzel makyaj yapabilir şu an. Evet. İyi. Ya bir de ben şu diğer renkleri de aşırı merak ediyorum. Bak şimdi şurada bir mor var. Ölürüm ya. Ölürüm ya. Böyle bir şey olabilir misin ya? Çok güzelmiş, çok güzel. Ya ben bunun içine şöyle bir şey yapacağım. Barbie'nin göz makyajının ortası beyaz. Ama burada beyaz yok. Hatta beyaza renk verecek hiçbir şey yok. O yüzden şuradaki ışıltılı bir beyaz var. Onu göstereyim. Şu ışıltılıları da göstereyim. Şuradaki ışıltıları görüyor musunuz? Gelinin kız kardeşi. Şaka mı? Ne, ne gerçeği? Krem, şuna bak. Bu ne? Neyse şunu bir... Aa güzelmiş ama. Aa anladım. Yani bu krem, krem formunda ve gözüne hani krem formunda sürüyorsun. Anladım. Bir şey diyeceğim. Alttaki makyajı çıkarıyor. <laughs> Elle. Elle gireceğiz. Tamam galiba. Ama iyi sanki ya. Ay çok güzel oldu ha. Demek ha. Şu fırçayla şöyle bir dağıtma işlemi yapabilir miyim acaba? Ona bir bakmak istiyorum. Şunu bir alayım, şu pembeyi. Evet. Gerçek bir palyanço oldum şu an. Ama bir çocuk olsaydı da bu şekilde oynardı bence bununla. Aynı bu şekilde oynardı diye tahmin ediyorum. Tıpatıp aynısı yani, başka hiçbir şey olamaz. Çünkü <clears throat> ben şey hatırlıyorum. Annem, benim annemin çok fazla makyaj malzemesi yoktu, tamam mı? Annemin böyle dudak kremleri vardı benim. Bir gün işte kuzenim geldi. Kuzenim dedi ki işte bak benim elimde böyle makyaj malzemeleri var. Sen de annenden makyaj malzemeleri al oynayalım. Ben gittim annemin odasına. Bir sürü de dudak kremi var. Niye bu kadar fazla dudak kremi var çeşit çeşit bilmiyorum. Aldım hepsini, geldim oturdum oynuyoruz. Tüm dudak kremleri birbirinin aynısı. Hepsini açıp açıp sürdüm, açıp açıp sürdüm hepsini. Annem bunu görmesin. Annem gelip ikimizi de şamarlamasın. <laughs> Siz ne yapıyorsunuz diye. Sonra elimizden aldığı gibi Bizi böyle azarladı, dövdü, postaladı. Aynı o zaman ne yaptıysam da şu anda aynısı bence yani. Hiçbir farkı yok. Ne eksik ne fazla. Tam bir çocuğun yapabileceği bir makyaj bu oldu yani. Ki hayatımda bu kadar kötü bir makyaj yaptığımı hatırlamıyorum. Bir kere hatırlıyorum. O da çocukluğumdaki. <laughs> Bir tane fotoğrafım var hatta benim, böyle saçım şurada. Böyle gözümde yeşil sulu boyayla yapılmış bir far. Her tarafı yeşil. Boynumda yuvarlak makarnadan yapılmış bir kolye. Fotoğrafa şöyle bakıyorum. Saçımı kendim kesmişim. Böyle erkek tıraşı var kafamda. Evet, makarnaları da yeşile boyamışım. Şimdi şu ruju da çok merak ediyorum ya. Yani bu rujların görseli bu şekilde değildi ama böyle daha tatlı olmuş bence. Ay, çok merak ediyorum. <gasps> Oha! Gerçekten ruj çıktı.
Oy.
<laughs> Ben dudak kremi falan çıkar sanıyordum. Pastel boya tabii ki. <laughs> Bu, bu, bu güzel kokuyor. Bu çilekli pastel boya. Bu normal pastel boya. Bu çok çirkin bir pastel boya. Bu on liralık pastel boya bu. Bu güzel kokuyor. <laughs> Pastel boya süreceğiz. <clears throat> Şimdi şunları görünce aklıma geldi. Benim bir tane arkadaşım vardı. Bu arkadaşımın Barbie gardırobu vardı. Tamam mı? Barbie gardırobu ve on tane de on taneye yakın da Barbie'si vardı ve bir sürü Barbie kıyafeti vardı. Ben bunu aşırı derecede kıskanıyordum. Ama hani bir şey yapamazsın ya. Gidersin oyun oynarsın falan onunla. Ama akşam eve döndüğünde yatağın altında ağlarsın. <laughs> Benim niye Barbie gardırobum yok diye. Onu yaşıyordum bir gün. Sonra sonra <laughs> çıkmadı. Çıkmıyor bak. Bir de dudağının hani böyle pigmentsiz olması lazım. Oo, wow. Daha iyi. Hı hı. Bu, bu favorim oldu. Yok gibi. Yok gibi makyaja bunu kullanabilirsin. Gerçekten harika ötesi. Peki bunun kremsi özelliği var mı sanki? Yok. Hiçbir kremsi özelliği de yok. <laughs> Neyse, ben bir sabah uyandım arkadaşlar. Harika. Çok güzel oldu. Aha. Enfes. Daha güzel olamazdı. Ne diyebilirim ki? Fevkaladenin fevkinde bir makyaj oldu gerçekten. İnanılmaz güzel bir makyaj oldu. Neyse. İşte ben bir sabah uyandım, tamam mı? Bir sabah uyandım, dedim ki ben bu gardırobu yapacağım. Aldım evdeki tüm defterleri. Çatır çutur kesmeye başladım defterleri, tamam mı? Bir sürü kes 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 kes. Bir tane gardırop yaptım. Aynı buna benziyordu ama kağıt şeklinde, yani çizim. Çizim gardırop. O gardırobun üzerine iğneler taktım böyle tık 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 tık. Yatağın üzerine, çarşafın üzerine, yani çarşaf değil, yastığın üzerine bu gardırobu iğneledim ben. Gardırop resmini iğneledim. Sonra bir tane kendime Barbie bebek boylarında kağıttan bir Barbie bebek yaptım. Çizim yine her zamanki gibi. Ve o Barbie bebeğin üzerine yine kağıttan kıyafetler yaptım ama çeşit çeşit. Yani görsen Paris Moda Haftası, wow merbemio falan dersin yani. Mükemmel. Bir sürü böyle kıyafet yapmıştım ve o kıyafetlerin hepsini o gardırobun üzerine iğneliyordum ve sürekli Barbie bebeğimin kıyafetini değiştiriyordum. Yani Barbie kağıdımın kıyafetlerini değiştiriyordum. Çantası bile vardı. Sırt çantası yapıyordum. Bak duygulandım.
Ama aynaya bakınca tüm duygulanmam geçti yani şu an. Şimdi bu pembe farla <laughs> dudağıma süreceğim pembe farı. Bakalım. Ne diyebilirim ki? <laughs> Enfes. Çok iyi. <laughs> Aynen. Pigment Show. Neyse. Dur şu rujumuzu sürelim. Nerede o? Bu değil. Bu değil. Bunu süreceğiz. Bu çünkü renk vermiyor. <laughs> Hmm. Hmm. İşte aradığım pembelik ya. <laughs> Abi aradığım pembelik budur. Pastel boya. Hmm. Kırmızı güzeldi. Çingenem, çingenem, kara gözlü çingenem. Şu pembeyi alalım. Değişik kombinasyonlar. Ha. Ha, şeyler deniyoruz. Farla rujumu renklendiriyorum şu an. Oluyor gibi. Arkadaşlar ben küçükken küçükken de şarkı söylemeyi çok seviyordum. Az önce söyledim ya, en sevdiğim şarkı Karagözlü Çingenem'dir. Babam da her zaman beni durdurup şey diyordu. Bu şarkıları ezberleyeceğini ilahi ezberleseydin diyordu. Dua ezberleseydin diyordu. Ezberlemez miyim? Ablamın bir tane doğum günüsü var arkadaşlar. Doğum günüsü neyse. Babamın şöyle bir fantazisi var. Herkesin doğum günü videolarını çekmiş. Ve hepsi birbirinden korkunç doğum günü videolarının. Hani herkes çok mutsuz. Herkes yan yana <laughs> oturuyor ama herkes o kadar mutsuz ki. Çok korkunç videolar. Bir tanesinde babam diyor ki kızım gel hadi diyor Sübhaneke'yi oku diyor. <laughs> Doğum gününün ortasında bir anda gelip Sübhaneke'yi okumaya başlıyorum ve Sübhaneke ile Fatiha'yı birleştiriyorum birbirine ve babam böyle bir şaşırıyor. Ha ha kızım hadi bir daha dene diyor. Tekrar okuyorum. Tekrar birleştiriyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebareke esmük ve la ilahe gayruk.
Ve Teala ceddük demeli.
Sonra yardım ede ede Fatiha'yı tam söylüyorum. Allah. Valla. Enfes de oldu ya. Neon oldu. Şu an gerçekten orangutana <laughs> benziyorum. Ha evet. Arkadaşlar ya videonun başından beri unutmuşum ya. Bizim böyle bir ürünümüz de var. Bu ürün de nasıl bir şey biliyor musunuz? Bu saça tam bir şey katacak size. Yani bu makyaj, kuzeninizin düğününe mi gidiyorsunuz? İşte tam da aradığınız makyaj seti ve makyaj saç bilmem nesi. Saçına bunun arkadaşlar ışıltı yapıyorsun. Işıltı yapacağız şimdi saçınla. Işıltı takacağız. Heh, tamam bak. Şimdi dur. Buraya alıyorsun. Kalın bir saç koyuyorsun. Woohoo! Ya dur ben bakayım mı? Çok merak ettim. <laughs> Kimse bana bunun çok kötü gözüktüğünden bahsetmedi. Hani sadece oluyor oluyor dediniz. Harika. Biraz da şu öpücükleri gözüme takmak istiyorum.
Diğer tarafa da beyaz öpücük yapıştıracağım. Çok korkunç gözüküyorum. Gerçekten. Daha korkunç gözükemezdim. İnanılmaz ya. Bu kadar uğraşıp bu kadar korkunç bir makyaj ancak ben yapabilirdim yani.
Her şeyi kullandın değil mi?
Törpümüz var. Ayaklara sokuyorsun herhalde bunu. Aa, bak şimdi. Bu, ama bir şey söyleyeyim, bu gerçek bu arada. Bu gerçek törpülüyor yani şu an. Gerçek törpüleyeceğini düşünmemiştim. Çok, niye bu kadar şaşırdım bunun gerçek olmasına <laughs> bilmiyorum. Bilmiyorum yani bir çocuklar için yapılan bir şeyin bu kadar gerçek olması biraz korkutucu değil mi? En son olarak nail artlarımızı deniyoruz. Şimdi bunu nasıl yapacaksın ki? Ha, bantı var. <laughs> Tamam bak, hepsini takıyorum şimdi. Çok aşırı güzel olacak. Çok iyi oldu yani bence. Fevkaladenin fevkinde tırnaklarım var şu an. Bu tırnaklar daha iyi bence ya bir çocuk için kesinlikle bu arada. Tamam bak. Hepsini taktım. Bence bu diğer hani şu ojelere göre daha sağlıklı gibi duruyor ya. Daha mantıklı gibi daha doğrusu. Ve takılması daha kolay. Sadece yapıştırıyorsun böyle bıcık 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 diye yapıştırıyorsun. Yani küçük bir çocuğa evet daha tatlı duracaktır muhtemelen. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben çok mutlu oldum. Umarım siz de izlerken çok mutlu olmuşsunuzdur. Kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.